Ben geldiğinizi fark etmedim.
Zor bir geceydi. Nasıl rahat uyuyabildin mi?
Sayenizde çok üzüldüm. Eğer benim yüzümden size bir şey olsaydı kendimi asla affetmezdim.
Asıl sana bir şey olsaydı ben kendimi affetmezdim. Zira canın bana emanet.
Ester Hatun'a haber yolladım sultanım. İmarethanede sizi bekliyorlar. İlaveten Halil Paşa'mız da gelecek.
Hacı Vezir-i Azam'a malumat ver. Papa'nın casusları içimize kadar girmiş. Başka kimler bu pisliğe bulaşmış tetkik etsinler.
Emredersiniz. Bu arada Prenses Farya için Üsküdar'daki Kavak Sarayı'nı hazırlatıyorum sultanım.
Âlâ. Akşama şenlik tertip edelim. Prensesi hoş tutalım ki oğlumun gönlü şenlensin.
Sultanım.
Kemankeş Mustafa. Ne oldu?
Valide Sultanım, padişahımızın fermanıdır. Bundan böyle ketüdanız olarak size refakat edeceğim.
Bekçilik edeceğim desene şuna.
Hala bir cevap vermediniz. Sizden bir ordu istemiştim.
<laughs> Şu mesele. Amcandan intikam almak istediğin belli. Gözlerindeki öfkeyi görüyorum. Lakin ben bir söz verdim zaten. Gereği neyse yapacağım dedim.
Orası benim topraklarım. Kimse benden daha iyi bilemez. Savaşma arzumu da hesaba katarsanız ordunun başında ben olmalıyım.
Bu mümkün değil.
Neden olmasın? Zamanında babam da Osmanlı ordusunun başına geçmiş. Belki ben de yap...
Bu mesele kapandı prenses. Zira benim askerim bir kadından emir almaz.
Hünkârım. Hoş geldiniz prenses.
Hanzadem. Hoppa. Bu ne güzelliktir böyle. Allah'ım korusun seni.
Seni de korusun baba.
Narin, Hanzademi odasına götür. Öyle çok korktum ki dün gece. Nefesim kesildi. O gemiyle birlikte ben de yanıp kül oldum sanki. Rabbime şükürler olsun. Buradasın. Yanımdasın.
Korkma Ayşem. Üzülme.
Nasıl üzülmem? Aklım almıyor bir türlü. Neden yaptın? Prenses için değer mi? Neden onun için hayatını tehlikeye attın?
Tehlike geçti. Ben buradayım. Seni ve evlatlarımı yalnız bırakmam.